Hiçbir şey alamadım. Merhaba arkadaşlar bu arada. Bugün
Hiçbir şey.
<laughs>
<laughs>
Timli SG oynuyoruz fakat hiçbir şey alamadım.
Abi, kanka, kanka ölüyorum.
Ben de ölüyorum. Kuş, kuş, kuş.
Kanka ben 10 numara oynuyorum biliyor musun?
Lan zıpla. Aynen, ölmek bir başarıdır. Gel beni de öldür.
Çünkü beni çünkü iki kişi sıkıştırdılar.
Bebeğim öldür beni. Öldürün beni. Öldür beni, öldürün.
Hadi yumrukla dal onu. <laughs> Kanka adamda elitra var.
Tık tık tık.
Neyin kafası?
Öldü.
Örs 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 örs.
Zah. Neredesiniz? Arkadaşlar şu an ele geçirdik.
Adamın botunu giysene. Bak bot düşmüş.
Ele geçirdik. Ele. Tamam.
Kanka onu şuraya koysana, şu ortada.
Şu an bir şuraya.
<laughs> Evet.
Şöyle mi koyayım? Ya da böyle mi koyayım?
Aynen.
Böyle koyayım.
Aynen. Yazı yazmıyor zaten. Kanka bir kalbin kalmış bu arada.
Evet.
Yemek ye geçer.
Patates yiyeceğim.
Niye ki? Aslında şey can doldurması lazım ya.
Merhaba. Vay.
Bazı serverlarda öyle. Can.
Oğlum ya. Öldürün beni oğlum.
Askan Voyager. Dur bekle kanka, geliyor. İzleyici olacak. Ege aga neredesin? Aga Ege. Ben aha gizli geçit var. Gizli geçit buldum. Burayı kırınca gizli geçit bulunuyor. Ege neredesin Ege? Ege neredesin?
Bam badam bam.
Ege, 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 Ege. Ege neredesin harbi? Kanka ben şu an ortalardayım. İzleyici olarak ortalardayım.
Ulan benim yemeğim varmış ya.
Ege nerede?
Sen sosis misin?
Ege, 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 Ege. Şu an
Oğlum ya bende yine bug var.
ne bug'ı?
Hiçbir yer gözükmüyor. Ama chestler gözüküyor.
Aa.
Bug'ın özelliği. Hiçbir yer gözükmüyor, chestler gözüküyor. Ama chestlerden de bir şey çıkmıyor. Kim geldi ya?
Kanka neredesin sen?
Bu kadar bir yer.
Sen neredesin Ege?
Babam gelmiş.
Şarkı çalıyor oğlum. Oh yeah. Aa kanka ne haber? Evet arkadaşlar, videonun devamında yapı kapışmaları oynayacağız.
Hadi yardır. Kanka sen
Kanka istersen portunu da söyleyelim, adresini de söyleyeyim.
tamam, açıklamayı koyabilirsin zaten kanka.
Arkadaşlar yok ya, koymam. Arkadaşlar iyi dinleyin. Neydi? Portu 2141.
Evet.
Şeyi adresi play.brokenlands.xyz.
Açıklamayı koyarsın belki kanka.
Aynen açıklamaya koymam lan, hadi <laughs> gidiyor.
Videoyu şey izlersin.
Buradan giriyorsunuz böyle.
Kanka ben giremiyorum her zamanki gibi. Evet, login istiyor. Ben evet şifreyi unuttum bayağı iyi. <laughs>
Ne oldu lan? Ulan benimki dondu.
Ben o zaman ismimi değiştireceğim. Ne koyacağım biliyor musun?
Ne koyacaksın?
Türk Baba. <laughs>
<laughs> Türk baba. Lan ne oluyor oğlum?
Koyacağım, bana ne?
Aha girdim.
Kanka dur, ben Türk Baba koyup geliyorum.
<laughs> Türk baba. Ben de yapı tostosu koydum adını.
Türk Baba. Dur.
Allah!
Senin ismin Türk şey mi? Tostos mu?
Yo, PvP Türk'ü. Ama benim oyun kasıyor ya. Sağa sola döndüğüm zaman en sevmediğim bak.
Lens. Ben lense giriyorum.
Yürü git buradan.
Bende de öyle oluyor.
Böyle yapınca düzeliyor.
Slash reg. Evet, slash reg.
<laughs> Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Kanka çabuk ol. Gidiyor, başlıyor.
Kanka buradan da girmişler. Allah kahretmesin.
Başlıyor lan.
Türk Baba.
Arkadaşlar bateri yapıyoruz.
Evet, şu an videoyu durdur.
Lan videoyu başlattım, oyun durdu.
Hayır. Başla. Şaka yaptım. <laughs>
Bu senin şakana ya, bu ne oğlum? Dondu oyun. Ay!
Çocuk gaza geldi. İman po.
Allah Allah.
Tamam hadi.
Arkadaşlar şimdi de block party oynuyoruz baby.
Evet.
Arkadaşlar zaten yani bilmeyeniz vardır tabii ki de. Şöyle var yani, size bir tane blok veriyor elinize, sonra oraya gidiyorsunuz, diğer bloklar kayboluyor, onu oynuyoruz.
Kanka. Kanka. FNAF yazıyor. Fark etmedim sanma abim.
Kanka giriyorum. Her yerde benden var.
Sen girene. Aynen benden. Aslında her yerde benden var. Sen de benden.
Hadi kanka. Aha girdim.
Aha girdim.
Ya yine mi? Lan.
Kanka. Yok kanka düzeliyor.
Ya Allah.
Bende de bir ara öyle oluyor. Hayır kasma.
Aa tamam.
Oldu mu?
Oldu. Ne haber?
Ben uzaydayım.
Ben buradayım.
Gidiyorum.
Hadi saklambaç oynayalım.
Ya oyun kasıyor oğlum.
Ben kanka bunu
Bunun da şeyini söyleyelim, portunu. Port 2121, en alttaki port. 2121.
IP adresi playbrokenlens.net.
Aynen.
Pardon, net değil, XYZ.
Nokta YZ. XYZ.
Ben şu an saklandım.
Adını da istediğiniz gibi koyun.
Whee! Ege Parti bloğu koydum. <laughs> Ben Broken Lens.
<laughs> Evet.
Çünkü ilk yükledim bu oldu. Neymiş?
Aa, oyun kasıyor.
Ne? Aha kanka neredesin? Kanka neredesin? Kanka.
Kanka oyun kasıyor. Allah belanı.
Kanka şu an seni gördüm.
Oluyor. Aha tamam. Oh. Düzeldi biraz. Tamam. Biraz düzeldi bana.
Kanka gel buraya, gel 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 gel. Aha blue.
Mor.
Kanka mor mor mor.
Lan öleceksin. Heh, tamam.
Kanka iç içeyiz. Merak etme. Merak etme, bir şey olmaz. Hı hı. Bir şey olmaz. Yok yok. Tamam. Şimdiki ne?
Şimdiki çabuk söyle.
Çabuk söyle. Çabuk söyle. Ben aha üstünde durduğum çıktı.
Tamam ben iyi. Tamam.
Sen neredesin? Oh.
<laughs> Ya arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun. Ama şu Broken Lens'i bir düzeltemediler.
Kırmızıya geçtim ben. Bakalım ne gelecek.
Ben de. Ben de kırmızıya geçtim. Mor.
Hayır. Mor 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 mor. Ben yetiştim.
Yetişemedim.
Yetiştin mi?
Ya tam yetişmişim, atladım aşağıya. Puh.
Kanka beni izle istersen.
17 kişi var ya. Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum.
<laughs>
Evet arkadaşlar yine gireceğiz de lan no.
Kanka baksana bana.
Ya oğlum bloğun içindesin. Tamam ben giriyorum kanka.
Dur bekle. Tekrar lobiye ışınlanmak zorunda kaldım. Kanka dur girme.
<gasps> Dur bakalım kaç kişi var.
Şaka yaptım, gir.
Tamam gir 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 dan dan.
Girdim.
Gir. Heh, tamam.
Tamam girdim. İlk başta kasmalar oluyor bende ama sonra düzeliyor. Tamam düzeliyor.
Geliyorum. Hadi bakalım.
Ege neredesin? Adamın pelerini var.
Kanka en fazla 10 dakika mı oluyordu?
Ne?
Şey video. Şeyde.
Hayır 15.
15 mi?
Ama uzatma süresi vardır belki de. Bir ayarlardan bir bakalım.
Aynen ben bakmıştım. Uzatma süresi yazıyordu ama dokunduğumda bir şey olmadı. Yani öyle bir şey olursa 20 dakika yapacağım.
Uzun video olursa 50 dakika.
<coughs>
<laughs> Kanka neredesin? Ege Baki Yılmaz. Aha gördüm.
Sonunda başlıyor. Okey Kerem.
Work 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 work.
<laughs>
<laughs> Yaşasın dondu. Tamam güzel.
Oh yeah. Oh yeah baby. Oh yeah.
<laughs> Kanka ben kırmızının üstündeyim.
Sarı. <laughs> Ben sarı. Uy, yanımdaydı benim.
Evet hiçbiri gelmedi.
Yanımdaydı o blok.
Oho, <laughs> arda arda 5 kişi elimine.
Aa, gördüm kanka seni.
Aha ben de gördüm.
Gel kanka. Turuncu.
Aynen turuncu.
Ah, hemen yanımdaki blok çıktı yine.
Kırmızı çıktı. Ben bak.
Çekil.
Oo.
Az kalsın ölüyordum şu kız yüzünden.
Kırmızı blok elimden yok oldu.
Lan 3 kişi aynı bloğa bindi ya.
Yeşil.
Turuncu.
Yeşil. Hiçbir değil.
Mavi yine.
Aha yanımda varmış tamam.
Oh, ben de tamam geldim.
Yanımdaydı benim.
Sarı. Sarı gelmiş miydi?
Pembe.
Ay, yeşil geldi. Hemen yanımdaki geliyor ya.
Aynen.
Şansa bak kanka.
Kanka.
Oh yeah, oh yeah.
Kanka. Oo, oo. Bak parkur.
Parkur pro.
<laughs> Pro parkur diyor. Mavi.
Ne? Mavi. Yok, şey pembe.
Oha kanka. Oo. Benim tam üstümde durduğum gel.
<laughs> Dur kanka.
Neredesin?
Mor. Söyleyemedim ama mor gelmişti. Yeşil yeşil. Bir an düşeceğim diye korktum oğlum. Hala 12 kişi var. Kimse düşmedi bu el.
Aynen. Evet düşmüş.
7. round.
Arzu iki kez düşmüş.
Wow.
Siyah.
Siyah yine yanımdaki.
Aha yanımda. Tamam siyah yanımda. Kanka orası.
Kanka ne haber?
Yardır kanka yardır.
Hop. Şut aman.
Çocuğum. İyiyim bak. İyiyim bak. Kanka.
Oh be, düştüm.
Kanka ben öldüm. Bak <laughs> ikide bir sekiyorum. <laughs> Videoda yemek yiyor. Ege gördüm seni dur. Hı. Merhaba.
Ölen bu gemiye geliyor.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitireyim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.